Selam. Bugün on dört Nisan iki bin yirmi dört. Kur'an okuyan nokta com sitesinden Mehmet Okuyan'ın çevirisi ve tefsirine ulaşabiliyoruz, biliyorsunuzdur. Buradan Müddessir Suresi otuzuncu ayeti açıyorum. Aleyha tis'ate aşar. Üzerinde on dokuz vardır. Elbette sadece bu ayeti okursanız pek bir şey anlamazsınız. Çünkü bu ayetin bir öncesi sonrası var, bir bağlamı var ama buna değinmeyeceğim. Zaten Allah bu örnekte ne demek istedi isimli videomda detaylı bir şekilde anlatmıştım bunu. Merak edenler ona bakabilir. Bu videoda okuyanın bu ayeti tefsir ederken, yani açıklarken yaptığı büyük bir hatayı ele almaya çalışacağım ve bu basit bir bilgi hatası değil, yapısal bir şey. Bu nedenle önemli olduğunu düşünüyorum. Lafı çok uzatmadan ayetin tefsirinde ilgili kısmı açalım. Burada şu konuyu özellikle hatırlatmak isteriz. on dokuz rakamını üzerinde Kur'an'ın kodlandığı bir şifre gibi gören ve bu doğrultuda çeşitli açıklamalar yapmaya çalışanlar, <laughs> yani benim gibi insanlardan bahsediyor, bu ayetten hiçbir şekilde destek alamazlar. Katılmıyorum. Ben bu ayetin Kur'an'daki on dokuz sistemine atıf yaptığı kanısındayım ama okuyan hiçbir şekilde destek alamazlar dediğine göre, bu kadar iddialı konuştuğuna göre kendinden epey emin. Belki de ben hatalıyımdır. Dinleyelim neden bu ayet on dokuza destek olamazmış. Çünkü, çünkü on dokuz rakamı bu ayette hiçbir şekilde Kur'an'la ilişkilendirilmemekte, aksine Sekar cehenneminin özellikleri bağlamında yer almaktadır. Hayda! Biz bu ayet Kur'an'daki on dokuz sistemine atıf yapmaktadır diyenler, Sekar'ın üzerinde on dokuz vardır diyoruz zaten. Zaten ayetin öncesini sonrasını okuyan herkes sen Sekar nedir bilir misin diye başlayıp onun üzerinde on dokuz vardır diye devam eden bir metin okuyunca on dokuzun Sekar'ın bir özelliği olduğunu görebilir. Biz de kör değiliz. Biz de bunu görüyoruz ve zaten böyle bir anlam veriyoruz ilgili kısma. Yani cümle çünkü ile başlıyor ama bence hiçbir şey açıklamıyor. Neyse biz devam edelim. Buradaki on dokuz rakamı övülecek bir içerikte de değildir. Zira inkarcı muhatapları paylamak ve onlara gözdağı vermek amaçlanmaktadır. E ben bu açıklamadan sonra da hayda diyorum. Bunlar malumun ilanı. Bu yazıların hiçbir anlamı yok. Biz zaten Müddessir suresinin bu kısmını yorumlarken diyoruz ki Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu reddeden, Kur'an için beşer sözü diyen, Kur'an için sihirdir diyen kişinin çarptırılacağı azap Sekar olarak isimlendirilmiştir ve on dokuz Sekar'ın bir özelliğidir. Biz bunları söylüyoruz ama okuyan bizi sanki bunları bilmiyormuşuz veya ayetlere farklı bir anlam veriyormuşuz gibi eleştirmiş. Daha doğrusu okuyanın bu eleştirisini okuyan bizim böyle düşündüğümüzü zanneder.
İşte burada geleneğimizde de sık sık karşılaştığım yapısal bir sorun görüyorum. Reddiye yapmayı bilmeden reddiye yapmak. Bir fikri eleştirecekseniz önce muhatabınızın ne dediğini anlamak zorundasınız. Bir eleştiri yapacaksanız muhatabınızın ne dediğini objektif bir şekilde yansıtmalısınız. Önce bu kişiler şunu iddia ediyor, iddialarını şöyle temellendiriyor diye ortaya koymanız lazım. Ondan sonra bu doğru olamaz çünkü diye eleştirebilirsiniz. İşte Okuyan'ın on dokuza getirdiği eleştirideki yapısal hata bu. Tekrar ediyorum. Bu videoda biz bu ayeti nasıl anlıyoruz konusuna girmeyeceğim. Daha önce anlattım çünkü merak edenler bakabilir. Velev ki on dokuz konusunda biz hatalı olalım. Ama biri bizi eleştirecekse bile bizi en azından bizim dediklerimiz üzerinden eleştirsin diyorum ve biraz empati kuran herkes bu konuda yüzde yüz haklı olduğumu görebilir. Bu videoyu, bu kısa videoyu bu nedenle çektim. Umarım faydalı olur. Başka bir videoda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.